İnsanın yaptığı her eylem, sarf ettiği her söz kaybolmadan kaydediliyor. Öldüğünde bu eylemlerinin gözleri önünden bir film şeridi gibi geçeceği ve insanın hatalarını göreceği, böylece bir sonraki yaşamına hazırlanacağı söyleniyor. Bu evrensel kayıt sistemine Akaşa adı veriliyor. Evrensel kayıt sistemi şeklinde de belirtilebilecek olan Akaşa kavramı, ruhsal ya da fiziksel düzeyde olan tüm olayların kaydedildiği ve saklandığı doğal bir mekanizmanın ifadesidir. Bu kayıt işlemi mikro ve makro düzeylerdeki tüm varoluş için söz konusudur. Ruhsal bilgilere göre bu mekanizma üst boyuttaki mekanlarda oluşur ve fizik düzeydeki tüm süreçlerin o boyuttaki yansımalarının kaydedilmesi şeklinde işler. Sanskrit dilinde akaşa, primordial cevher anlamına gelir. Hindu öğretisine göre akaşa şeklini almış olan ilah her şeyi kaplar. Bu nedenden de büyücüler tarafından yaşayan ateş, ışığın ruhu ve bazen de magnes diye adlandırılmıştır. Eflatun'a göre evreni bir dodekahedron, 12 yüzlü geometrik form biçiminde yaratan en yüksek ilahın kendisidir. Primordial sıvı olarak akaşa, astrolojide balık burcu ile temsil edilir. Yunanlı filozofların eteri Hindulan akaşasıdır. Ether ise bu primordial cevherin bizim seviyemizdeki tali bölümlerinden biridir. Ether aynı zamanda kabalistlerin hem iyi hem de kötü etkileri olan astral ışığıdır. Kendisi Akaşa'nın bir vehçisi olan Ether'in birkaç vehçisi ya da prensibi vardır. Daima var olan ve olacak olan bir sinema kameramanı olduğunuzu düşünün. Emrinizde sonsuz bir film stoğu ve bu filmler sizin için sürekli banyo eden biri bulunsun.
Fizik evrende ortaya çıkan her kütleye ait zamanın başlangıcından beri her yerde herhangi bir kimseye ve herkese şimdiye kadar olmuş olan her şeyin filmini çektiniz. İçinde bulunduğunuz günün olaylarını hala daha çekmektesiniz. İşte bu akaşik kayıtları temsil eder. Şimdiye kadar olmuş olan her şey sinema filmi üzerinde kaydedilen ışık empülsleri ya da teyp bandı üzerine kaydedilen bir ses gibi. Ether üzerinde iz bırakır. Bunlar akaşik kayıtlardır. Trans altındayken kişilerin akaşik kayıtlarını okuyarak geçmiş yaşamları hakkında bilgiler veren Amerikalı medyum Edgar Cayce, birkaç kez transtan çıktıktan sonra bu bilgiyi nasıl ve nereden aldığım hatırlamadığım şöyle anlatmıştır. Kendimi önümde atıl bir halde yatan fizik bedenimin dışındaki ufacık bir nokta olarak görüyorum. Karanlığın canımı sıktığını görüyorum ve dehşetli yalnızlık hissi var. Birden beyaz bir ışığın farkına varıyorum. Bu ufacık nokta olarak ışığı izlemem gerektiğini, aksi takdirde kaybolacağımı bilerek ışığı izleyip yukarıya doğru ilerliyorum. Bu ışıktan yol üzerinde ilerledikçe giderek üzerlerinde hareket olan çeşitli seviyelerin farkına varıyorum. İlk seviyeler üzerinde bulanık, iğrenç şekiller, kabuslarda görülen türden acayip formlar var. İlerledikçe her iki yanda da bedenlerinin belirli bir parçasının büyümüş olduğu biçimsiz beşer formları ortaya çıkmaya başlıyor. Edgar Cayce, akaşik kayıtlara ulaşabilmek için geçtiği astral ortamın alt katmanlarında bulunan geri bedensiz varlıkların yarattıkları iğrenç görüntülerden sonra kayıtların bulunduğu yere gelmektedir. Tekrar bir değişiklik oluyor ve aşağıya doğru inen gri kukuletalı formların farkına varıyorum. Bunlar giderek daha açık bir renk alıyorlar. Sonra yön değişiyor ve bu formlar yukarıya doğru çıkıyorlar. Cübbelerin rengi hızla açılıyor. Bundan sonra her iki yanda da evlere, duvarlara, ağaçlara ait bulanık silüetler ortaya çıkmaya başlıyor. İlerledikçe normal kentler ve kasabalar gibi görünen yerlerde daha fazla ışık ve hareket var.
Hareketin artmasıyla birlikte sesler fark ediyorum. Önce belirsiz görüntüler, sonra müzik, gülüşme ve kuşların ötüşü geliyor. Işık giderek artıyor. Renkler çok güzel bir hale geliyor ve sesle renk birbirine karışıyor. Aniden bir kayıtlar binasına rastlıyorum. Burası duvarları olmayan, tavanı olmayan bir bina. Fakat bana büyük bir kitap, kendisi hakkınca bilgi aradığım bireyin akaşik bir kaydını veren yaşlı bir kimseyi gördüğümün farkındayım. Tibet'te doğup rahip olduktan sonra Amerika'ya göç eden Lobsang Rampa, akaşik kayıtları şöyle tanımlıyor. Akaşik kayıt dediğimiz şey bir vibrasyon formudur. Tahrip olmayan, bozulmayan vibrasyonlar. Bunların içinde dünyadan yayılan beşer bilgisinin tümü vardır. Dünyada olup bitmiş her şeyin vibrasyonu her zaman için evrende mevcuttur. Bunlar devamlı olarak yayılırlar. Akaşik kayıt dediğimiz bu vibrasyon bandı astral haldeyken okunabilir. Bütün olaylar sinema perdesindeymiş gibi seyredilebilir. Zamanın tarihçileri bu işi başarabilseydi. Dünya ve de ulus tarihlerinin ne kadar yanlış olduğunu görüp utanırlardı. Bu dünyada öldüğümüz zaman başka bir varlık alemine geçmiş oluyoruz. Burada herkes tek tek kendi geçmişindeki eylemlerini görür. Akaşik kayıt içinde bütün geçmiş hayatını düşünce hızıyla görür. Bu şekilde hatalı ve noksan taraflarımızı görerek yeniden bedenlenmek üzere plan yaparız. Bitirdiğimizi sandığımız dünya okuluna yeniden başlarız. Ruhsal bilgilere göre tüm göksel cisimlerin olduğu gibi bireylerin de akaşik kayıtları vardır. Bu kayıtlar hiçbir zaman bozulmadan saklanırlar. Belli koşullarda bunların okunması da mümkündür. Böylece dünya gezegeninin ya da herhangi bir kişinin geçmişi gözlenebilir. Akaşik kayıtlar üst boyutsal mekanlarda bulunurlar. Spiritik kavramlarda ifade edilirse bu kayıtların olduğu düzey fizik ortamının enerji kopyasının yani astralinin bir katmanını oluşturur. Bu ortamda kurulabilecek bir irtibat ancak ve ancak çok hassas, medyumsal niteliklere sahip kişilerce mümkündür. Tarihin çeşitli dönemlerinde bu tür kişiler akaşik kayıtlarla irtibata geçerek dünyanın geçmişine ilişkin birçok bilgiler verebilmişlerdir.
Aynı şekilde kişilerin akaşik kayıtlarını da okuyup o kişinin geçmiş yaşamlarını söyleyebilmişlerdir. Bu medyumlardan biri de çağımızda yaşamış ünlü şifacı Edgar Cayce'dir. Dinsel literatürde de akaşa kavramına rastlanır. Antropozofinin kurucusu ünlü bilim adamı ve ezoterist Rudolf Steiner, Akaşa Kronik adlı kitabında İncil'deki bir bölümün akaşa kavramını ifade ettiğini şöyle belirtiyor. İşte ben size yılanları ve akrepleri ve düşmanın bütün kuvvetlerini ayak altına almak için hakimiyet verdim. Ve hiçbir şey size zarar vermeyecektir. Fakat ruhlar size itaat ettiler diye sevinmeyin. Lakin adlarınız göklerde yazıldı diye sevinin. Luka 10, 19, 20. Her ne kadar yoruma açık olsa da bu cümlelerin Akaşa'yı ifade ettiğini düşünmek mümkündür. Ve Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de Akaşa'yı ifade eden çok sayıda ayet bulunmaktadır. En başta bu kavramı Kur'an-ı Kerim'de insanın iki yanında bulunan melekler olarak sembolize edilmişlerdir. Bu melekler o kişinin günahlarını ve sevaplarını kaydetmektedirler. Kur'an-ı Kerim'de bu konuya ilişkin bölümlerden bazıları şöyledir. Biz insanı yarattık. Onların hatrına gelen vesveseyi de biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Hususa o zamanki faaliyetleri yazmaya memur olan iki melek, biri sağında, diğeri solunda oturup amelini kaydederler. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında hazır bulunup kayıt için gözeten bulunmasın. Kaf suresi 50. ayet 16, 17, 18. Onların dediklerini defteri amele yazacağız. Onlara cayır cayır yakan azabı tadınız diyeceğiz. Bu azap elinizin emeğindedir. Yoksa Allah hiçbir zaman zulümkar değildir. Ali İmran Suresi 3, 181 ve 182. ayet. Onların işledikleri her şey amel defterinde kayıtlıdır. Küçük büyük her iş yazılıdır. El-Kamer Suresi 54, 52, 53.
Yoksa onlar sırlarını, gizli konuşmalarını işitmiyoruz mu sanıyorlar? Elbette hepsini işitiyoruz. Yanlarında bulunan elçilerimiz hepsini yazıyorlar. Ez-Zuhruf Suresi 43-80. En doğrusunu Yüce Allah bilir.